Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite oynuyoruz ve yanımda Emir var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün e, ben Shark Bite'ı bayağı bir eskiden oynuyordum. Coffin Boat'um var off sale olan. Spectrum var, şunlar bunlar işte onlar bunlar var. Shark'ta Ghost Shark var off sale olan. E, sonra başka çok bir şeyim yok. Armory'den Shark Blaster'ım var, öyle işte eskiden oynuyordum. Arkadaşlar altı yüz seksen dört dişim var şu anda ve e, köpek balığıyla dalga geçe geçe şu Green Jet Ski ve e, Gift Launcher biliyorsunuz ki köpek balığıyla tam dalga geçmelik. Hemen e, Emir'i invite'liyim arkadaşlar takıma. Green Jet Ski'yi de te- seçtim.
Bir tek ben alayım ha.
E, tamam tamam. Ama ben süreceğim. Sen süremiyorsun yoksa. <laughs> Emir sürmekte başarısız. Bugün altı yüz seksen dört dişten sekiz yüz elli dişe SWAT bot almaya çalışacağız bu videoda. Ee, onu söyleyeyim. Yani bazı yerleri büyük ihtimal keseceğim. Ee, Emir. Hop, Emir attım.
Tamam.
<laughs> Lan. Tamam, güzel. Köpek balığı. Bakayım köpek balığı nasıl bir köpek balığı? O tam tam dalga geçilmelik. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilmeyenleri de şöyle göstereyim. Elimdeki Gift Launcher, bu da Green Jet Ski yedi yüz elli diş falan ediyor Green Jet Ski. Gift Launcher'da üç, üç yüz elli falan, yok beş yüz pardon. Ve böyle köpek balığıyla çok güzel dalga geçebilirsiniz. Ama köpek balığı da sizinle dalga geçebilir. O köpüş balığı orada. Köpüş balığı.
Göbüş.
Köpüş balığı. Köpüş balığı. Sakin. Abi.
Göbüş bak.
Abi. Abi. Abi.
Çocuk var orada. Çocuk var. Çocuğu alma, çocuğu alma. Aa, çocuğu yedi. Var.
Ha.
Çocuğu iyi ki almamışız. Göbüş balığı yedi.
<laughs> Köpüş balığı, köpüş. Hmm.
He işte köpüş balığı yedi. İyi ki almamış.
Buradan gelecek ve köpek balığının direkt üstüne gidiyorum şu an. Bakayım.
Gitme.
Öleceğiz mi? Yok yok.
Ölmek için gencim.
Aha dur. Oo! <laughs> Adamın tekneyi devirdim. Ez aha. Lan!
Lan!
What the fuck? Lan ne oluyor?
Lan!
Nice diyor. Kardeşim ne nice ya? Allah'ım ya Rabbim, biz burada buga girdik, adam nice diyor hala.
Çünkü kendisini hissediyor.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Köpek balığının canını ne kadar götürmüşler lan. Dur.
Dur dur. Şu tekneye at, tekneye at. Tekneye bomba at.
Attım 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 at. Allah. Bize denk geldi.
Tekneyi devir.
Dur.
Sarp, tekneyi devir.
Tamam, şuradan gelecek o tekne. Oradan devireceğim.
Aha. Gel ulan. <laughs> Aa, devrildi. Düzelemez. Hadi bakayım. Troll time. Kaç kişi kaldı?
Ya Sarp, Sarp.
üç kişi. Bir. Aha. İş.
Sarp, herkesin gemisini batıralım.
Oğlum zaten üç kişi kaldık. İşte o haşhaş zamanı gelmişti. Gel lan buraya.
Hayır!
Gel lan buraya. Hadi bakayım.
Oha!
<laughs>
Köpek balığının feleği şaştı.
Oğlum köpek balığın ne olduğunu şaşırdı lan.
<laughs>
<laughs> Biz gö <laughs> göklerde kartal gibi. Eymen bir iki üç dört beş altı mı? Aa, Eymen'in çakması. Çakma Eymen.
Eymen'i çalmış.
Vaa! Oy! <laughs> Mükemmel lan.
Ay sak.
Mükemmel bu arada, dalga geçiyoruz. Abi, abi.
Mükemmel bir atlayış.
Abi, abi, abi.
Sarp ve mükemmel bir atlayış.
Köpüş abi. Çöpüş abi. Çöpüş abi. Çöpüş abi. Köpüş abi.
Gel lan buraya köpüş, senden mi korkacağız?
Köpüş abi.
Gel buraya.
Köpüş abi.
Roket atacağım. Ağzına roket atacağım. Roket ye.
Köpüş abi. Köpüş abi. Köpüş abi bizi kovalıyor. O roketler değdi bu arada.
Diğer tarafta. Lan! Film sahnesi. Dın dın dırı dırı dın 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 dın.
Dın dın. Telif yiyeceğiz biri biri birazdan dan da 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 dan. <laughs> Lan oha!
Dırı dı dın.
Ne oluyor lan?
Oo! Salak.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan köpek balığı? Ha? Son dakika dalga geçeyim mi seninle? Ha?
Sarp bir insene. Allah aşkına bir insene.
Köpek balığı bak bak şimdi bak bak iyi izle bak.
Ya küserim, bir in.
Küsme küsme beni alakadar etmez. Diğer şey binersin.
Ya in.
Hayır, beni alakadar etmez.
Bir dahaki tur ben süreceğim.
Tamam, bana uyar. Köpek balığı neredesin? Neredesin lan? Abi roketi köpek balığı sandım. Bir anda alttan çıkıyormuş böyle puşum diye. Son saniye.
Aha.
Dın dın tı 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 dın dın dın. Tamam, ez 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 ez. Bak ez.
Kim diyorsun?
Ez. Nice win, nice nice. Ez. Neyse yazmayayım. <laughs> Dın dın tı tı tı. Tamam, bir dahakine sen sür kardeşim. one billion, one billion.
Okey. Arkadaşlar bugün SWAT botunu alacağız.
Evet, yedi yüz yedi dişim var.
Ama normalde
Sonra Spectre kullanalım Sarp. Başka bir...
Spectre mi şimdi?
Ha, ha. Şimdi jet ski çağır, sonra Spectre'yi kullanalım.
Oo.
İnşallah biz olmayız.
Hadi ikimiz olalım, ikimiz.
İnşallah öyle olur.
Allah'ım hadi.
Olursa.
Ya. Diğeri <laughs> diğeri sen olursan dalga geçerim sana. <laughs> Tın tın. Lan.
Ben de kartal gibiyim. Sarp.
<laughs>
Ben de kartal gibiyim.
Oğlum bu videoda cidden telif yiyeceğiz gibi. <laughs> Hadi hayırlısı.
<laughs>
Gemi. Aha gemi. Gemi. Tıtıtım. Hadi lan başlasın. Maç başlıyor. Hadi sür sen. Lan ha.
Bekle.
Lan denizin şey, dibine girdi. <laughs> Evet, nasıl sürecek merakla izliyoruz arkadaşlar.
Gel hadi.
Emir'i.
Hadi gel bana gel.
Diğer köpek balığı hangisi ama? Ne yapıyorsun?
Tokyo Drift atıyorum.
Ya yapma. <laughs> Aha.
<laughs>
Köpek balığı ha çarpışmışlar. Aa, ikili köpek balığı. Ördek gemisine saldırıyorlar.
Sarp! Sarp düşür. Gemiyi düşür.
Lan hayır. Lan ne yapıyorsun?
Düşür.
Lan köpek balığı orada.
Düşür. Lan!
Lan nasıl düşüreyim o mesafeden? Gitmez ki.
Köpek balığıyla haşhaştan.
Aha lan kaç kaç. Lan kaç. <laughs> Vaa. Lan önüne bak. <laughs>
Arkama bakıyorum ben. Yapma.
Yapayım.
Aa, Sarp iki dakika yapmasana. Çok kral hareket yapacağım.
Oğlum, <laughs> Oğlum gemiyi çevirdim işte.
Ya!
Pardon, jet ski.
Yapma ya. İki dakika şuraya gideceğim.
Tamam git, ne yapacaksın ne yapacaksın Allah aşkına.
Bak şimdi.
<laughs>
Gemiyi batır, gemiyi batır.
Tamam dön dön. Biraz yakınlaş.
Serserilik.
<laughs>
Gemide biri.
Aa, gemide kimse yok lan. Hayalet mi sürüyor lan bu gemiyi?
Gemi bu.
<laughs> Oğlum gemi harbi sürüyor biri.
Sarp bir gitsene. Oğlum.
Lan köpek balığı!
Sarp sen
Lan! Lan!
öleceğiz.
<laughs>
<laughs>
Altımız gitti. Aa geliyor.
Ananı. Hayır!
Aa! <laughs> Lan ne oluyor? Aa! <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Köpek balığı bize bulaşmasın.
Öleceğiz. Bir şey yap.
Ölmeyeceğiz.
Bir şey yap.
Oha! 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 O ödüm koptu lan, sağ tarafa hiç bakmıyordum. Ödüm koptu.
Lan ben kel oldum ama ölmedim.
<laughs>
Kolum koptu, kel oldum.
Aa öldün. Aa ölmedin. Lan geliyor, kaç. Bu köpek balığı kör mü lan?
Kör. Kör mülayim.
yedi yüz on dört diş. Bakayım. Evet, pay to win bir oyun. <laughs> Bakayım beş bin diş. O e e <laughs> e
Oley jet ski.
<laughs>
Jet ski'nin düşen parçası biliyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sağdaki gelmese bu arada biz net almıştık diğerini. Double dalıyorlar. <laughs> Ya bu ne yapıyor ya? Arkadaşlar biz bir yeni tur başlasın geliyoruz.
Arkadaşlar videolara çok emek harcıyoruz. Lütfen like atın.
Aynen, yeni tur başlasın geliyoruz. Aha geldim. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Elektre.
Ha Spectre doğru.
Ama ben süreceğim.
Tamam. Ya sen Spectre süremiyorsun.
Sürerim!
<laughs> Hadi sür bakalım. Hadi sür.
Oh yeah!
Hadi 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 hadi.
Ya.
<laughs>
Ya. Ya. Bana ne?
Lan bunlar haşhaş da geçilmiyor, Allah Allah ya.
Sarp, Allah aşkına şaş geçmeye çalışma.
<laughs> Lan çarpıyorum, benim suçum mu bu? Ya ne yapıyorsun Emir? Emir ne yapıyor?
Gemi gitti. Gemi gitti. İmdat.
Ya Emir ne yapıyorsun? Niye bakmıyorsun önüne?
Köpek bale yapıyor oğlum.
Ya oğlum harbi niye önüne bakmıyorsun? Bir daha sürdürtmeyeceğim.
Tamam tamam ama gerçekten görmedim. Burnum kaşındı.
<laughs> Ya oğlum burnunu sonra kaşı.
<laughs>
Bak geriye doğru git, sonra çok hızlı çarp. Düzelir.
Gemiye çarpsam olur bence.
Olmaz, o gemi bizden daha küçük. Hayır oğlum düzeltemiyorum da şeyle.
Doğru. Sarp inmemiz gerekebilir. Hava baloncuğumuz tükeniyor.
Vallahi benim hava baloncuğum yok şu an. Aa tükenmiş bile lan. Ya Emir yapacağın işe ya.
<laughs> Lan geminin içinde kaldım. Ne oluyor lan? Ananı satayım.
İyi olmuş.
Ya ama vallahi burnum kaşındı ya.
Ya oğlum niye <laughs> burnunu kaşıyorsun? Hiç mi önüne bakmıyorsun?
Lan geminin içinde kaldım.
<laughs> Ben ne yapayım? <laughs>
Sarp yardım beklememiz lazım.
Lan köpek balığı. <laughs> Aha.
Yardım gel.
<laughs> Kaçtı gidiyor.
Yardım
Kaçıyor.
gel.
<laughs> Oha!
Ne yaptın sen?
<laughs> Yardımı kaçırdık. Sen kime vuruyorsun ha? Ha? Sarp ab abine mi vuruyorsun? Aha. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tekrar sürmeye başlıyorum.
Tamam sen sür. <laughs> Aa, köpek balığı normale döndü.
Koltuğa binemiyorum.
<laughs>
Yapma ya.
Dur ben süreceğim ya. Ben çıkarırım buradan. Olmadı.
Emir'e gemi verirseniz böyle olmaz arkadaşlar. Sakın yanlış düşünmeyin.
<laughs>
Lan! Gemiden uçtum. Köpek, köpüş balığı geliyor.
Ben çok az düzeltebildim. Oğlum düzelmiyor.
Sarp oğlum. Kaç tane dişin var?
yedi yüz on dört.
Oğlum biz malız.
Ne oldu ki?
Hayatta kalmamız lazım. Swat boku al. Ay botu alacağım.
<laughs> Aa, aa, köpek balığı benim peşimde. Gel lan sana. Abi çok.
Ne diyorsun oğlum?
Lan köpek balığı gemiyi düzeltti.
Vallahi mi?
Ama gemiyi kırdı da. Düz gitmiyor gemi.
O zaman sürünmüyordur.
Yo sürülüyordu.
Oha! Sarp bir dahakine submarine mi seçsek?
Olur. Lan oğlum süremiyorum. Sola gitmiyor gemi.
Yardım geldi Sarp. Ağla.
<laughs> Yardım mı geldi? Aa, sola gitmiyor.
Daha yardım geldi.
Lan gemi ters takla attı. Ya bizim gemiye bak. Aa, ne oldu lan? Ha? Yardım gelse bile biz.
Ay.
Oo. on yedi dakika lan video.
Dükkan.
Bayağı uzun olacak bile. O zaman e- Emir biz kasmaya başlayalım mı?
Köpek balığı kimseyi öldüremiyor.
Kasmaya.
Kasmaya başlayalım zaten.
Tamam arkadaşlar, biz buraları keseceğiz. Ee, kasmaya başlıyoruz biz sekiz yüz elliye. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sonunda SWAT botu almayı başardım. sekiz yüz elli dişe. Ee, bu videoluktan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.